Merhaba arkadaşlar, Şok Spor TV 1903 kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Beşiktaş videosuyla sizlerleyim. Sizler de öncelikle kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Bugüne kadar da gösterdiğiniz destekten dolayı ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar, her gün akşam 9-10 arası canlı yayınımız oluyor. Yani bir gün yapmasa iki günde bir garanti bir her gün 9-10 arası canlı yayınımız var. Canlı yayınlarımıza da gelirseniz, destek olursanız, sizler de görüş düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Şimdiden herkese, tüm Beşiktaş'a gönül veren dostlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Beşiktaş'ta hoca konusunda sıcak gelişme yaşanıyor. Bunu siz değerli Beşiktaşlı dostlara aktarayım. Dilim döndüğü kadar bir kusurumuz olursa affola. Artık sona gelinmiş gibi arkadaşlar. 3 isim şu an masada. Beşiktaş'ın şu an yönetiminin masasında 3 isim var. İkisi Türk, biri yabancı. Hangisi ön planda? Şu an ön planda Sergen Yalçın, Nuri Şahin. %51 Nuri Şahin, %49 Sergen Yalçın. Hatta Nuri Şahin'le yapılan son görüşmede bizzat Başkanımız Hasan Arat'ın Nuri Şahin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. O görüşmede 1+1 yıllık sözleşme önerildi. Nuri Şahin'in zaman süre istediği, düşünmek için biraz süre istediği şu an belirtiliyor. Şöyle şunun için onu da söyleyeyim. Sezon sonu Borussia Dortmund'la Edin Terzic'in yollara ayrılması durumunda Nuri Şahin acaba Borussia Dortmund'un başında kalır mıyım? Orada hocalık yapar mıyım diye bir beklentisi var. Edin Terzic Borussia Dortmund'un başında kalırsa Nuri Şahin Beşiktaş'a gelebilir. Ancak yönetimin içinde Sergen Yalçın diyenler de var. Sergen Yalçın'la devam edelim, Sergen Yalçın'la anlaşalım diye. Şu an %51 dediğim gibi Nuri Şahin, %49 Sergen Yalçın. Yabancı hoca konusunda ise masadaki diğer isim Julen Lopetegui. İspanyol hoca. 57 yaşında. En son İngiltere'de Wolverhampton'u çalıştırmıştı. 2023'te Wolverhampton'dan ayrıldı. Şu an boşta kendisi. Onunla da temaslara başlanmıştı. Dediğim gibi şu an 3 isim Beşiktaş'ın gündeminde hoca konusunda. Türk olarak Sergen Yalçın, Nuri Şahin, yabancı olarak da Julen Lopetegui. Şu an 3 isim Beşiktaş'ın masasında.
Nuri Şahin'le hemen hemen sanki anlaşılacak gibi. Eğer Nuri Şahin'de bir anlaşma olmazsa direkt Sergen Yalçın'a gidilecek. Sergen Yalçın'la anlaşılacak. Onu söyleyeyim. Çünkü yönetimin içinde bazıları yabancı olsun diyenler var. Türk olsun diyenler var. Başkan yabancı istiyor. Türk olursa Sergen Yalçın'a sıcak bakmıyor. Ancak yönetimin içinde Sergen Yalçın diyenler var. Yabancı diyenler var dediğim gibi. Şu an yani sona gelinmiş gibi hemen hemen Nuri Şahin, Sergen Yalçın, yabancı olarak da Julen Lopetegui. Şu an ismi ön planda. Bekleyip şimdi göreceğiz. Özellikle Türkiye Kupası maçından sonra fotoğraf ortaya çıkacak. Yani Türkiye Kupası maçından sonra Beşiktaş kararını verecek. Yerli mi yabancı mı? Şu an %50 %50. Hem yerli hem yabancı konusunda %50 %50. Türk olarak da şöyle söyleyeyim. Az önce de söyledim. Nuri Şahin %51, Sergen Yalçın %49. Özellikle sosyal medyada yani başkanımız da sosyal medyaya bildiğiniz gibi çok önem veriyor. Beşiktaş taraftarı Sergen Yalçın diyor. Nuri Şahin'e tepki gösterenler var. Buradan da biraz etkilenmiş gibi Sergen Yalçın ipreler döndü. Ben bundan önce her gün canlı yayınlarda Sergen Yalçın olmaz diyordum. Ancak şu an son gelinen noktada ipler artık Sergen Yalçın'a dönülmüş gibi. Yani iple şu an Sergen Yalçın'dan yana. Özellikle taraftar baskısından dolayı sosyal medyaya da başkanımız önem verdiği için dediğim gibi Sergen Yalçın şu an ciddi anlamda Beşiktaş'ın gündeminde. Nuri Şahin olmazsa direkt Sergen Yalçın'la anlaşılacak. Şöyle söyleyeyim bir arkadaşlar. Şimdi başkan şunu da düşünüyor. Hadi diyelim sezon sonu transferler oldu. İyi transferler yapıldı. Bir başarı gelmedi. Başkan bu sefer çıkıp şunu diyebilecek. Kim istediyseniz getirdim. Sergen Yalçın'ı istediniz. Sergen Yalçın'ı getirdim. Ben ne yapayım? Çünkü bir yıl sonra seçim var. Bir yıl sonra seçimde başkan tekrar aday olacak. Seçilip seçilmeyeceği eğer sonuçlara bağlı. Başarı gelirse kalır. Başarı gelmezse kimse kalmaz. Kusura bakmasın. Yönetim gider. Beşiktaş taraftarı bu konuda biraz acımasız, sert. Ben de içlerine dahilim.
Dediğim gibi arkadaşlar tekrar aynı konulara girmeyelim. Sergen Yalçın, Nuri Şahin, yabancı konusunda Julen Lopetegui şu an ismi ön planda. Sarri ismi vardı. Sarri de şu an durmuş gibi. Sarri ile çünkü bir ara görüşülecekti. İkinci başkanımız Hüseyin Yücel. Son anda bir gelişme yaşanır mı? Gelişme yaşandığı zaman zaten bunu siz değerli Beşiktaşlı dostlara anında aktarıyorum. Şu an dediğim gibi arkadaşlar 3 isim ciddi anlamda masada. Bunların birine karar verilecek. Sanki Nuri Şahin değil de kendi fikrimi söylüyorum. Sergen Yalçın bir adım önde. Sergen Yalçın sanki önümüzdeki yıl Beşiktaş'ın teknik direktörü olacak. Ben canlı yayınlarda dile getiriyordum. Ben Sergen Yalçın gelirse büyük sürpriz olur benim için diyordum. Ancak yönetimde şu an Sergen Yalçın diyenler var. Başkana baskı yapanlar var. Sergen Yalçın sanki Beşiktaş'ın önümüzdeki yıl teknik direktörü olacak gibi. Son anda bir pürüz çıkar. Başkan son anda bir hamle yapar. Ona bir şey diyemem. Sonra kızmayın bana. Hani bunu demiştin olmadı. Şu anki ben gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Dilim döndüğü kadar Beşiktaş'taki son gelişmeleri aktarıyorum. Bir de arkadaşlar bir hoca ile ilgili şöyle söyleyeyim. Devin Özek ismi çıkıyordu. Genç sportif direktör, Leverkusen'in sportif direktörü Devin Özek Beşiktaş'la görüşmek için İstanbul'da olduğu, yani Beşiktaş'la bir görüşme gerçekleştireceği şu an söyleniyor. Samet Aybaba var. Samet Aybaba ile acaba yollar ayrılacak mı? Soru işareti. Şu an yani gelinen son noktada bundan bir ay önce de görüşüldü bilgisi gelmişti. Devin Özek Alman, yani Türk asıllı Alman. Şu an İstanbul'da Beşiktaş yönetimiyle bir görüşme gerçekleştireceği, özellikle yani Leverkusen'in bu son şampiyonlukta Xabi Alonso'yla ilişkileri, yani neredeyse yardımcı hocalık kime, hoca konusunda da şu an etkili olacağı söyleniyor Beşiktaş'a gelirse. Şu an onun ismi de konuşuluyor. Bunu da siz değerli Beşiktaşlı dostlara aktarayım dedim. Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Destek olursanız, yorum yaparsanız, videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.